Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, KOSKİ Genel Müdürlüğü'nün altyapı yatırımlarını anlatmak için basın toplantısı düzenledi. Başkan Altay sözlerine kentte yapımı devam eden projelerle başladı.
Şehrimizi planlarken hemşerilerimizin yaşam kalitesini arttırmaya gayret ediyoruz. Altyapı ve ulaşımda yeni yatırımlarla birlikte iyileştirmeler yapıyor. Konya'mızı diğer şehirlerden ayıran özellikleriyle ön plana çıkarıyoruz. Alaaddin Caddesi ve çevresindeki binaların restorasyonlarını yaparak o bölgeyi tarihi dokuya uygun hale getiriyoruz. Yine Mevlana Türbesi karşısında Türkiye'ye örnek olacak ve şehrimizin cazibesini arttıracak bir dönüşüme Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte imza atıyoruz. Merkez dışındaki ilçelerimizde bu sene 400 kilometre mahalle yolu yapıyoruz.
Selçuklu Kongre Merkezi'nde konuşan Başkan Altay, su şebekelerindeki kayıp ve kaçaklara işaret etti. 2020 yılında 13 milyon metreküp suyun boşa akmasını engelledik, dedi.
Su şebekelerindeki kayıp kaçak oranlarını önlemek amacıyla yeni bir müdürlük kurduk. Araç, gereç ve tesisat ekipmanlarını tamamladık. Bu ekibimizin çalışmasıyla Konya merkez ve 28 ilçe merkezinde kayıp kaçakları en aza indirerek 2020 yılında 13 milyon metreküp suyun boşa akmasını engellemiş olduk. Bu rakam Akşehir ve Çumra büyüklüğündeki iki yerleşim yerinin yıllık su ihtiyacını karşılayacak niteliktedir. Elde ettiğimiz, içme suyu haline getirdiğimiz suyun 13 milyonunu kaybediyorduk. Yaptığımız çalışmayla artık bu su şebekede korunuyor hale geldi.
Konya'da atık suyun arıtılarak yeşil alanlarda kullanılması konusunda da örnek bir çalışma yürüttüklerini belirten Başkan Altay, 2021 yılında da 20 adet yeni su deposu yapacağız açıklamasında bulundu. Salgın döneminde vatandaşlara büyük kolaylıklar sağlayan KOSKİ akıllı şehircilik uygulamalarının önemine de dikkat çekti.
KOSKİ'de akıllı şehircilik uygulamalarında en üst seviyede kullanıyoruz. Otomasyon sistemimiz, online işlemler, mobil iş takibi, coğrafi bilgi sistemi, iş yönetimi ve takip sistemi, mobil uygulama, e-devlet entegrasyonu, akıllı su şebekeleri, SCADA sistemi gibi uygulamalarımız hem işleyişimizi hızlandırıyor hem de hemşerilerimizin en hızlı şekilde hizmet almasını sağlıyor. Özellikle salgın döneminde elektronik abonelik ve online işlemler hayatımızı kolaylaştırdı.
Konya'mızda atık suyun %83'ünü arıtıyoruz diyen Başkan Altay, sözlerini KOSKİ altyapı yatırımlarının toplam maliyetini açıklayarak noktaladı.
Devam eden, bugün temelini atacağımız ve ihaleye çıkacağımız 53 altyapı yatırımımızın toplam maliyeti 507 milyon 666 bin TL.
Şehrimize değer katacak, hemşerilerimizin yaşam kalitesini yükseltecek yatırımlarımızın şehrimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bunun yaklaşık 350 milyon lirasını şu an fiilen devam ediyoruz. Bir kısmının bugün temelini atacağız. İnşallah 150 milyon liralık kısmı da bu yıl başlamış olacak. Böylece KOSKİ şehrimize 500 milyonun üzerinde bir altyapı yatırımı gerçekleştirmiş olacak.
Daha sonra kürsüye AK Parti İl Başkanı Hasan Angı geldi.
500 milyon lirayı aşan bir proje demeti, şehrin altyapısı olarak geleceğe çok daha umutla bakacağımız bu işlerin yapıldığını hep birlikte görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın o büyük Konya hayalindeki dev projelerin mavi tünelimizden hızlı trenimize, şehir hastanemizden üniversitelerimize kadar 20 yılda bu şehir nereye geldi? Dönüp baktığımız zaman hepimiz birçok şeyi unuttuğumuzu görüyoruz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta ise şimdi yapılan yatırımların zahmetini çekeceğiz ama ileride ne kadar kıymetli olduğunu hissettireceğiz dedi.
Gelecek nesillere yaşanılabilir dünya, yaşanılabilir bir çevre bırakmayı arzu ediyorsak, bunu hedefliyorsak bu yatırımı yapmamız gerekiyor. Birileri temel atmama adı altında törenler yaparak bugün Marmara'ya verdiği zararı maalesef görmek, farkına varmak ve bu anlayıştan ve bu zihniyetten vazgeçmek zorunda. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın başkanlığında yürütülen çalışmalarla aslında sadece Marmara Denizi değil, bütün denizlerimizi tehdit altına alacak olan bir belayla mücadele ediliyoruz. Vaktinde yapılması gereken işler, bu arıtma tesisleri, çevreyi koruyacak yatırımları yapmaz, temel atmazsanız işte sonuçlarını böyle öderiz maalesef.
Son olarak kürsüye Konya Valisi Vahdettin Özkan geldi, yatırımların önemine dikkat çekti, su hayatın olmazsa olmazı ifadesini kullandı.
Öncelikle hayat denince su akla geliyor. Hayatın olmazsa olmazı yeterli ve kaliteli suya erişim yönünde Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere bütün ilçe belediyeleri ve KOSKİ çalışanlarıyla beraber Konya'mızda, insanlarımızda bu türden bir hayatın olmazsa olmazını yeterli ve kaliteli suyla toplumun buluşturması yönündeki performansından dolayı kendilerine teşekkür ederim. Biraz önce gayet muhtasar bir şekilde yapılan yatırımlar kısa zamanda büyük projelerle nitelikli çalışmalar ifade edildi.
Konuşmaların ardından şehrin farklı noktalarında hayata geçirilecek altyapı çalışmalarının temel atımı gerçekleştirildi.